dört Ağustos Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi e, güne ayın Terazi burcundaki seyriyle başlıyoruz. E, ve çok erken saatlerde Ay Plüto karesi var. E, bu da gergin bir enerjiyle aslında e, güne merhaba diyecek olduğumuzu anlatırken günün, e, sabahın e, ilk saatlerinde, günün ilk e, enerjilerinde e, çok e, şartları zorlamamayı, e, gerginlik ve agresyonel durumlara karşı e, dikkatli e, olmamız gereken enerjinin aktif olabilecek olduğunu anlatıyor. E, saat sıfır dokuz on dokuzdan e, itibaren Ay boşluğa gelecek. E, Ay e, Terazi burcunda ve boşlukta ilerliyor olacak. Ne zamana kadar? E, öğleden sonra on dört kırk altıya kadar ve on dört kırk altıdan itibaren de Akrep burcuna geçiyor olacak. İşte bu saat aralığında ayın boşlukta olduğu zaman diliminde artık biliyorsunuz ne diyoruz? Hani çok radikal kararlar almamaya, hayati e, durumlar e, içinde hareket etmemeye, e, belki eksiği gediği tamamlamak, işte gene rutini devam ettirmeye özen göstermemiz gerektiğinin de vurgusunu yapıyoruz. Saat on dört kırk altıdan itibaren Ay Akrep Burcu'na geçecek ve biz, bizim biraz daha sezgilerimiz ve sağduyulu yanımızın ön plana çıkacak olduğu, e, ama e, çekiciliğimizin e, artacak e, olduğu bir enerji. Hiçbir meydan okumaya dair e, geri çekilmeyecek olduğumuzu anlatıyor. E, hiçbir şeyi imkansız olarak görmüyor olacağız. Tam tersine e, her şey bizim için e, imkanlı, yapılabilir e, enerjilerde olacak olduğu için e, çok daha gözü kara davranabilecek olduğumuz, ya benimsin ya kara toprağın derler ya, işte öyle bir enerjinin çalışacak olduğu zaman diliminde olacağız iki buçuk günlük süreçte. Ve tabii ki bugün bir diğer enerji de Merkür'ün kendi yönettiği burç olan Başak Burcu'na geçiyor olması. Başak Burcu astro, yani astrolojide e, analiz eden, hizmet eden, eleştiren, bir şeyleri mükemmelleştirmeye çalışan, detaylara hakim olan ve sağlıkla ilgili bir alandır. Ee, sizin de doğum haritanızda Başak Burcu hangi hayat alanınıza denk geliyorsa Merkür'ün e, bu alandan geçmeye başlamasıyla beraber bu hayat alanınızın biraz daha görünür olduğu, bu süreçte zihinsel olarak daha detaycı, hataları hemen fark eden, problemlere çözümler üreten bir enerjiyi çalıştırmaya başlayacak olduğunuzu söyleyebilirim. Önce zihnimizi, sonra da hayatımızda bir şeyleri düzene oturtmak, organize etmemiz gereken konuları fark etmek ve bunlarla ilgili belli bir plan ve e, e, durum içerisinde ilerleyerek e, o süreci çalıştırmanın da e, iyi olacak olduğu bir zaman dilimi içerisinde olacağız. Merkür Başak Burcu'nda seyrederken. Kafamıza koyduğumuzu yapmak, aldığımız kararları gerçekçi ve somut bir şekilde uygulamak e, çok kolay olacak olduğu için e, gereksiz bilgilerden uzaklaşıp bizim için faydası olan, pratik anlamda kullanabilecek olduğumuz bilgilere odakla, odaklanmak, bu bilgileri almak, öğrenmek ve hayatımızda e, kullanışlı hale getirmek adına da gene bu enerjiyi çalıştırabileceğiz. Bu dönem tabii ki dikkat edilme, e, etmemiz gereken durumlardan biri de çok fazla hata arayan ve çok fazla eleştirel tarafta olmak olacak. İşte burada kantarın topuzunu e, abarttığımızda etrafımızdaki insanlar tarafından sevilmeyen, e, irite e, olacak olduğumuz enerjiler de e, kendini gösterecektir. Eleştireyim derken kalp kırmak, insan üzmek, aşırı detaylara boğulmak, sürekli bir hata arama e, enerjisini e, aktif etmenin yaratacak olduğu olumsuzluklara karşı da dikkatli olmamız gerektiğinin de vurgusunu yapacak. E, etrafımızdaki kişiler ve biz de dahil olmak üzere aslında her konuyu daha detaylı bir şekilde anlatmak, ifade etme ihtiyacı içinde e, olabiliriz. Sağlık konuları gene gündemimize gelecektir. Çünkü Başak sağlığı da anlatan bir tema olduğu için işte sağlıkla ilgili araştırmalar, yazılar e, yazmak, e, bu konularla ilgili e, ortaya çıkabilecek yeni durumlar, oluşumlar, bununla ilgili e, bilgi sahibi olmak, okumak, araştırmak gibi e, durumlarda gene gündemimizde olacaktır. E, somut sonuçlar elde etmek istediğimiz kararlar alacak şekilde harekete geçmek, kendimizi belki de bir e, mikroskop altına yatırıp e, analiz etmek, her türlü iletişimin e, hızlı akacak olduğu bir zaman döngüsü olacak zaten. Kendimizle ilgili analizler yapmak, bilgi almak, vermek, iletişimin çok güçlü olacak olduğu bir e, zaman diliminde olacak olduğu gibi zihnimiz bu dönem sürekli çalışacak ve başka insanları da daha fazla nasıl mutlu ve memnun ederim ama somut değerler ortaya koyarak da e, bu enerjileri çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. Başak Burcu bir hizmet burcu. E, hizmeti daha iyi noktaya taşımak, hizmet verdiğimiz alanlarda daha iyisini nasıl yaparız? Bu alanda nasıl daha iyi fikirler üreterek ortaya çıkabiliriz? Yeni bir meslek edinmek, yeni bir, yeni bir meslekle ilgili eğitime başlamak, kendinizi geliştirmek, kurslar, seminerler, atölye çalışmaları gibi durumlar içerisinde olmak da gene Merkür Başa, Başak enerjisidir. E, iş planı yapmak, yeni hedefler belirlemek, organize etmek, mevcut e, var olan e, değerlerimizi geliştirmek, eğitim almak, kendimizi geliştirmek, harekete geçmek e, adına da e, gene güçlü enerjiler çalışıyor olacaktır. Ve tabii ki e, işin içinde Merkür olduğu için hesap kitap yapmak, e, o hesap kitap e, işlerini organize etmek, düzenlemek, zihin egzersizleri yapmak, okumak, araştırmak, bilgi sahibi olmak ve tabii ki e, sahip olduğumuz bilgileri en pratik şekilde kullanabilecek olduğumuz temaları da aktif edebilecek olduğumuz enerjiler çalışıyor olacak Merkür'ün Başak Burcu'ndaki seyri döneminde. Merkür Başak Burcu'na geçecek ve geçer geçmez de Ay Merkür arasında olumlu bir görünüm gerçekleşecek öğle saatlerinde. Bu da girişim, toplantılar, görüşmeler, sözleşmeler adına, iletişim adına çok destekleyen bir enerji olacak olduğu için hani önemli görüşmelerinizi, toplantılarınızı öğleden sonraki saat dilimine bırakabilirsiniz. Bu saat diliminde anlaşmalar yapmak, işte görüşmeler içerisinde olmak, net iletişimi sağlayıp o e, duygu ve düşüncelerinizdeki dengeyi de e, koruyarak bir iletişim içerisinde e, ve enerjiyi de çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. E, bununla beraber de e, yeni işler planlamak, e, akışı belirlemek, bir şeyleri organize etmek, derlemek, toplamak, düzenlemek adına da gene bu saat diliminden ve sonrasını çok rahat kullanabilecek olduğumuz bir güne işaret ediyor günün enerjisi. Sabah saatlerinde dikkatli olmalıyız ama sonrasında enerji rahatlıyor. Sonrası için en azından planladıklarınızı hayata geçirmek ve bir ilerleme içerisinde olmak adına da güçlü enerjilerin çalıştığı bir zaman dilimine işaret ediyor gün, günün enerjisi bizlere. Evet, kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir beğeni bırakmayı ve tabii ki sevdiklerinizi de kanalıma davet etmeyi unutmayın lütfen. Çok güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.